Tahammülüm yok. Salaklığa tahammülüm yok. Zaten aşka da tahammülüm yok. Sakarlığa hiç tahammülüm yok. Herkes bilir ki benim anarşiye tahammülüm yoktur. Karmaşık şeylere hiç tahammülüm yok. Edebi sanatlara tahammülüm yok yegen. Gizliliğe tahammülüm yok. Tahammülüm yok Osman.
Neye dayı?
Biz kanun nizam bilmeyenlerin peşine düşmüşken senin kanun nizam peşine düşmene. Haksız racona, kifayetsiz adama tahammülüm yok. Yegenlerimi eksik görmeye tahammülüm yok. Benim hiç tahammülüm yok.
Neye?
Birilerinin arkamdan benim için endişelenmesine. Başka sürprizlere tahammülüm yok. Sobayı harlayın. Zira soğuğa daha fazla tahammülüm yok. Yanlış cevaplara tahammülüm yok. Vazifeye tahammülüm yok paşa. Böyle kaçak göçek eve gelmek zoruma gidiyor Tatar. Böyle yaşamaya tahammülüm yok. Devlet malını çalana tahammülüm yok Tatar. Bana bak ihtiyar. Gölge oyununa tahammülüm yok. Ne içeride ne dışarıda. Hiçbirinize tahammülüm yok lan. Bilirsin bazı şeylere tahammülüm yok.
Bilirim beyim, bilirim. Nizamsız sokağa, haksız kazanca, millet düşmanına tahammülün yok. Bir de pirinçsiz sütlü aşa.